Siirt Üniversitesi'nin 2013-2014 akademik yılı açılış töreni gerçekleşti. Siirt Üniversitesi'nin Kezer Kampüsü'nde gerçekleşen akademik yılı programına Siirt Valisi Ahmet Aydın, Belediye Başkanı Selim Sadak, Siirt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Murat Erman, protokol üyeleri, STK temsilcileri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Siirt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Murat Erman'ın yaptığı açılış konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Yürütülmekte olan sosyal sorumluluk projeleri kapsamında kız çocukların okullaşma oranlarının yükseltilmesine, dezavantajlı ve engelli bireylerin toplum yaşamına katılmasına, genç ve kadın istihdamının arttırılmasına yönelik mesleki eğitim, bilim, sanat, kültür ve spor etkinliklerine büyük önem vermekteyiz. Üniversitemiz öğretim kadrosu, laboratuvarları, kütüphaneleri, spor tesisleri ve sosyal imkanları ile sizlere daha kaliteli hizmet sunma çabası içerisinde olacaktır. Burada evrensel ölçüler içerisinde bilimsel bilgi, öğrenme ortamı, hoşgörü ve aile sıcaklığı bulacaksınız. Üniversitemizden alacağınız eğitimle şimdiye kadar edindiğiniz bilgilere yenilerini ekleyip yaşam boyu öğrenme sürecinde milletimize ve insanlığa hayırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Yeni akademik yıldaki çalışmalarımızın üniversitemize, ilimize ve ülkemize hayırlı olması dileğiyle saygılarımı sunuyorum.
Vali Ahmet Aydın da yaptığı konuşmada tıp fakültesinin kurulması için Siirt'e olan vefa borcunun ödenmesi gerektiğini söyledi.
300 yıl, 500 yıl önce biliyorsun İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Tillo'da 6 üniversite büyüklüğünde medreseler varmış. Eskiden üniversite yokmuş, medreseler varmış. Ve bu bölgeden ilim, irfan Güneydoğu'ya, Doğu'ya, belki birçok Türkiye'nin ve özellikle de Güneydoğu, Orta Doğu'nun birçok derinliklerine gidiyormuş. Bugün geldiğimiz noktada inşallah üniversitemiz yine aynı ilmin ışığında, logosu da çok güzel.
Sloganı da çok güzel. İlimin ışığında inşallah o eski günleri tekrar yakalamamız lazım. Ben geçen sene konuşmamda da demiştim. Mesela bir Arap dilinde veya Arapçada niye biz böyle bir eser gibi, niye böyle Arapça dendiği zaman ve ilahiyat dendiği zaman niye bir Siirt Üniversitesi akla gelmesin? Bu şekilde çalışmamız lazım. Yine arkeoloji kazılarında dün yine toplantımız vardı. Bugün devam ediyor sempozyumumuz. Ilısu Barajı. Diğer taraftan üniversite biliyorsun İngilizceden Universal'dan geliyor. Yani dünyalaşmış, yani evrensel, yani tüm dünyadaki gelişmeleri dikkat eden ve 10 yıl sonra, 20 yıl sonra biz neslimizi, bu öğrencilerimizi nasıl yetiştirebiliriz? Hocalarımıza burada çok güzel görev düşüyor, çok önemli görev düşüyor. Günümüz bilimiyle, günümüz ilmiyle kalırsak 20 yıl sonra biz geride kalırız. Gençlerimiz maalesef üniversite bitirir ama bir yere geçemez. Yine Hazreti Ali Efendi'nin bir sözü var. Gençlerinizi diyor bulunduğu çağa göre değil diyor, gelecek çağa göre, geleceğe göre yetiştirin diyor. Bu noktadan biz öğrencilerimizi hem ilmiyle, irfanıyla, kendi gelenekleriyle aynı zamanda da dünya ile eşdeğer götürmemiz lazım. Bugün bize düşen görev, bugün yarın gibi çalışmamız lazım, bunu dengelememiz lazım. Diğer taraftan rektörümüz çok güzel bahsetti. Bir tıp fakültesi, bir hukuk fakültesi, bunlar üniversitenin kalbi gibi, damarı gibi. Bunlar çok önemli. Bunlar olmadan üniversite olur ama maalesef belli bir güce sahip olmaz, belli bir ekonomik değer olmaz, belli bir rentable değeri olmaz. Bugün şunu söylüyoruz biz her yerde. Cumhuriyet tarihinde 15 sene önce ilimiz çok büyüktü. Siirt dendiği zaman bir tarafımız sınıra dayanıyordu. Suriye'den çok rahat alışveriş yapabiliyorduk. Sınırımız açıktı. Diğer taraftan Batman petrolle beraber ekonomik değeri çok fazlaydı. İki tane il çıkardık. Siirt o kadar büyük bir il. Gerçekten çok önemli. Ama bugün itibariyle baktığımız zaman biz çıkmaz sokakta gibiyiz. İnşallah biz hep bunu dile getiriyoruz. Devlet büyüklerimiz Ankara'da kadar bunu duyar. Siirt'e bir vefa borcu. Belki de Siirt'ten aldıklarını bir bacağımız bir ayağımız kesik gibi maalesef. Hem Şırnak ayrıldı hem Batman ayrıldı. Belki de vefa borcu olaraktan, belki de geçmişin acısı olaraktan bugün eğer bize tıp fakültesini yine bölge olaraktan baktığımız zaman 1 milyonun üzerinde bir insan potansiyelimiz var. Merkezi Siirt olmak kaydıyla inşallah tıp fakültesini verirse Siirt halkı devlete tekrar minnettar kalacaktır. Sevgili öğrenciler, Siirt sizin kendi eviniz. Hakikaten ben bir yıldır buradayım, 1,5 yıla yaklaşıyor. Yani insanımız çok böyle misafirperver, gönülden sizleri seviyor. Size ev sahibi yapmak istiyoruz. Elimizden geldiği, dilimizden döndüğü kadar sizleri en iyi şekilde ağırlamak istiyoruz. Yeni gelen öğrencilerimize hoş geldiniz diyoruz. İyi ki bizi tercih ettiniz, iyi ki Siirt'e geldiniz. Ben tekrar bu duygu ve düşüncelerle başta rektörümüz olmak üzere tüm hocalarımızın, tüm öğrencilerimizin akademik yılını kutluyorum. Allah nice güzel ilimler, nice güzel eğitim öğretim yılları nasip etsin diyorum. Sevgiler, saygılar.
Yani
Açılış konuşmalarının ardından Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Galip Bakır tarafından ilk ders yapıldı.
Zamanında mesuliyetimiz, sorumluluğumuz pek az. Ama okul bittikten sonra çevre size farklı bir gözle bakıyor. Öğrenciyken herkes size merhamet ediyor, size şefkatle bakarken öğrencilik sıfatı kalktığında artık siz de onlardan biri oluyorsunuz. Evet, ben de bunu kendi öğrencilerime söyledim. Dedim ki hayatınızın en güzel yıllarını yaşıyorsunuz değerli gençler. Hayatınızın balayını yaşıyorsunuz. Onlar da benim gibi gülümsedi ve gönül aynalarından altyazı geçti. Ya aşk olmazsa bal olmuyor. Üretilen balın değeri çerçevenin ağırlığı kadardır. Çerçeve dolduğu zaman onun değeri de artmaktadır. Kimi ballarımızın niteliği farklıdır, doğaldır, organiktir, kimisi de ultra organiktir. Evet, değerli öğrenciler, eğitim süreci de bu bal yapma sürecine benzer. Nasıl mı? Sizler üniversiteyi kazanırsınız ve kayıt yaptıraraktan hayatınızda yeni bir başlangıca adım atarsınız. Üniversite size bir çerçeve çizer. Der ki bu sınırlar içerisinde eğitim yapacaksınız. Üniversite size altyapı sunar. Seçilen derslerle eğitim peteği oluşturulur. Her dersten alınan bilgiler ile eğitim peteği doldurulmaya çalışılır. Kimi zaman öğrencilerimiz derslerin bir kısmına girmek istemez. Halbuki her ders eğitim peteğinde bir yer gerektiriyor. Kimi dersler çok emek ister. Kimi vardır çok uğraştırır sizleri. Kimi çok çekicidir, koşarak gidersiniz. Kimi zevklidir, rahat dinlersiniz. Kimi kolaydır, kimi çok zahmetlidir, kimi sıkıcıdır. Kimi eğlencelidir ama kimileri de çok dikkat ister. Ama hızlı geçiyor.
En iyisi başarının tadını hep birlikte çıkaralım. Var mısınız? Biz sizler için buradayız ve sizlere hizmet etmek için buradayız. Hepinize saygıyla, hürmetle teşekkür ediyorum.